Merhaba arkadaşlar. Evet, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum Ankara'dan. Canlı yayına başlamış oluyoruz ama evet, burada şöyle bir özellik var bu yayında. Facebook ve ne onun adı? YouTube'dan aynı anda yayın yapıyoruz bugün bu canlı yayını. Bir program arkadaşlar buldular sağ olsun. Bu program yani iki şeyden, platformdan aynı anda muhabbet edebileceğimizi söylediler. Biz de başlıyoruz. Bakalım ne kadar şey yapacağız, <laughs> becerebileceğiz. Teknik işlerden anlamıyoruz ya, sürekli bu teknik sorunu çözmek, çözmek, çözmek lazım falan. Neyse. Şimdi ne yapıyorduk? Biz oradan alıp oraya koyduk. Evet, şimdi gördüm. Facebook'ta başlamışız. Güzel. Bir de YouTube'a bakayım. Orada ne durumdayız? Orada gören var mı arkadaşlar şey ya? Ne onun adı? Ben YouTube'da göremiyorum ama görüyorsanız bana söyleyin siz. Evet. Şimdi bugün konuşmak istediğim konu, abi, bu kadar yoğun bir gündem, bilmem ne, başımız ağrıyor, her konuda bir şey söyleyemiyoruz, dünyanın halleri, Türkiye'nin halleri falan. Biraz böyle daha sakin, biraz sanat, edebiyat, estetik üzerinden bir şeyler yapalım diye düşündüm bugün. O nedenle de Alevilikte simgeler, imgeler nedir, ne olmalıdır, mimari, Alevilikte resim, tamam, bu konular üstüne biraz muhabbet edelim diye düşünüyorum. Esas olarak tabii bu Alevilik, Aleviliğe nasıl baktığımız, nasıl değerlendirdiğimiz, Alevilikten ne anladığımızla da ilgili bir şey. Yani sanat dediğimiz şey Aleviliğin olmazsa olmazı biliyorsunuz. Ve yani sanat derken mesela semah Aleviliğin en büyük sanatlarından bir tanesidir. Ve Aleviliğin bütün renklerini yansıtan bir özelliği vardır. Yani yol bir sürek bin birin en böyle güzel ifadelerinden biri Alevi semalarıdır. Yani siz Adıyaman'daki semahla, Hubyar semahıyla, Tahtacı semahıyla Deliorman'a gidip Bulgaristan'da Deliorman'da dönülen semahları şöyle yan yana getirip bir izleyebilseniz muhteşem bir renk cümbüşü ortaya çıkıyor. Benim böyle bir şansım oldu. Birkaç kez bir semah buluşması gerçekleştirmiştik. O semah buluşmasında 10 civarında yöreden semahlar vardı. İnanılmaz güzeldi. İnanılmaz. Yani şöyle bir şey, biz sanıyoruz ki genel olarak biz köylüler, öyle diyeyim tırnak içinde, ya semah bizim köyün semahından ibarettir bu semah, tamam. Ne gördüysek, ne ediyorsak odur. Öyle değil, öyle değil. Yani ondan ibaret değil sevgili arkadaşlar. Yani Çok renkli, çok estetik olarak da ne bileyim hareketlerle de. Bilal Yoldaş merhaba, Manisa'ya selamlar, sevgiler. Şimdi bu farklılık bir korkunç bir güzellik ortaya çıkarıyor. Tamam mı? Yani inanılmaz bir estetik güzellik ortaya çıkarıyor ve biz şöyle düşünürdük semahlarla ilgili, işte ne bileyim semahta el çırpılmaz denirdi mesela, tamam mı? Çünkü işte ne bileyim semahta insanlar birbirine dokunmaz falan derlerdi. Ama böyle değil. Ama böyle değil. Çünkü hani bu belli bir yörenin semahında böyledir. Yani semahta el çırpılmaz. Nerenin söz gelimi diyelim ki bunu yazan arkadaş Çorumluydu. Çorum'da belki böyle ama tahtacılara vardığınız zaman inanılmaz böyle semahın en böyle aşkın zaman yerinde böyle bir el çırpılır. Hem de böyle coşkuyla, tamam mı? Ve yalnız semah dönenler değil, cemdeki diğer insanlar da coşkuyla alkış çalarlar. Yani şimdi bazı yörelerde de bu garip karşılanabilir. Hatta biz mesela diyoruz ki semahtan sonra alkış yok, alkış yok mesela, değil mi? Şey amacıyla etkinlik içerisinde yapılan semahlarla ilgili bile ne diyoruz? Semah bitiyor, alkış yok, alkış yok, semah alkışlanmaz. Niye semah alkışlanmaz? Çünkü sizin köyde semah alkışlanmıyor, tamam mı? Yani yoksa alkış meselesinde işte ne bileyim, çünkü bir coşkuyu ifade etme biçimi olarak alkış düşünün sevgili arkadaşlar. O anlamda alkışın olması demek ancak o sizin mahalleyle ilgili bir şeydir, tamam mı? Yani o yüzden de bu farklılıkların güzelliğini görebilmemiz lazım. Görebilmemiz lazım ve o anlamda da bu güzelliklerin hani bir arada fark edebilmemiz lazım. Yani şunu asıl şuradan söylemek istiyordum söyleyeceklerimi. Semahlardaki sevgili hanım yoldaş merhaba. Semahlardaki renklilik Alevi sanatının en güzel yorumlarından, en güzel tezahürlerinden biridir. Peki bu bir yalnızca bir semah yani şey mi? Ne derler? Bu bir sanattan öte semah aynı zamanda da kutsallık atfedilen, kutsallık halesine büründürülen bir şeydir, değil mi? Yani çünkü semahı biz dönerken ne deriz? Seyir için olmasın, hak için olsun. Yani o coşkuya katılmayı talep eden bir şeydir bu söyleyiştir. Bir anlamda değil mi? Yani diyoruz ki şey için olmasın, ne derler? Seyir için olmasın, hak için olsun falan. Hak için nasıl olacak? O coşkuyla olacak, tamam mı? O coşkuyla olacak.
Şimdi semahın yani sanatsal yönü, semahsız mesela bir Alevilik düşünülebilir mi sevgili arkadaşlar? Bunu sorayım. Yani semah yok, bir cemde semah yoksa cem olabilir mi sizce? Yani onu gerçek anlamda bir dört dörtlük bir cem olarak değerlendirebilir miyiz? Bana kalırsa hayır. Semahsız bir cem olmaz. Olmaz. Mümkün değil. Yani illa cemin çünkü mitolojisi de öyledir. Söylencesi de öyledir. Yani bir yerde kalkıp semaha durması lazım. İnsanların, cemdeki canların o coşku hali. Buna biz ibadet diyoruz. Değil mi? Buna biz ibadet diyoruz. İlginç ama yani ibadetin esasıyla bizim yaptığımızın herhangi bir ilişkisi yok. Neden? Çünkü ibadet sonuçta yukarıdaki kutsalı memnun etmek amacı taşır. Sizin ama kutsalı memnun edelim tamam. Ama kutsalı niye memnun edeceğiz? Yani kutsalla ne ilişkimiz var da biz kutsalı memnun edeceğiz değil mi? Ali Yılmaz merhaba yoldaş. Şimdi kutsal yani memnuniyet bir şey ilişkisidir. Yani bir anlamda karşılıklı bir alışveriştir. Yani ben sana bunu veriyorum, senden de bunu bekliyorum gibi bir ilişki tarzıdır. Kutsal yani memnuniyet. Neden memnun etmek istiyorsun sen yukarıdaki kutsalı? Bir beklentin olması lazım. Yani durduk yerde sevgiline muhabbet halinde değilsin ki. Yani burada bir üstün güç olduğunu varsayıyorsun ve onu memnun etmek için bir takım işler yapıyorsun. İşte buna ibadet deniyor. Buna ibadet deniyor. Ama biz birisini memnun etmek için bir aşkın kutsalı, görünmez kutsalı memnun etmek için böyle bir sanat, semah icra etmiyoruz ki. Yani bunun adına ibadet de ama bu ibadetin karşılığı yok. Ne derler? <laughs> Yani ticari tırnak içinde bir karşılığı yok. Biz sana semahlarımızı gönderiyoruz. Hani evrene enerji gönderiyoruz falan, son zamanlarda böyle şeyler var ya. Böyle laflar var biliyorsunuz. Evrene enerji göndermek bilmem ne gibi, tamam mı? O yüzden şimdi burada bu anlamda bu şeye de bakıyorum da yönetici ne diyor? YouTube'da şeyi kapatmışız. Neden? Burada böyle bir şey var, bir özellik. Evet, iyi tamam. Bizim Can Ataş yoldaş Danimarka'dan bana bu programı öğreten yoldaşım benim sağ olsun. Genç yoldaşımız. Onların kafası çok iyi çalışıyor. Böyle canlarımızın olması, gençlerimizin olması gurur verici bir şey.
Yani bu ikili yayın yapma işini gösterdi bana. Dedi ki bunu böyle yapabiliriz abi dedi. Şimdi memnun etmek değil mi? Tanrı'yı memnun etmek. Tanrı'yı memnun edeceğiz. Semah döndük. Semahlarımızı evrene savurduk falan. Ne yapacağız? Mesela Tanrı'dan ne isteyebiliriz? Ne isteyebiliriz biz? Aşkından, yani kutsaldan ne isteyebiliriz? Değil mi? Cennet cehennem inancımız, ahiret inancımız olmadığına göre kendisinden ne talep edebiliriz ki biz? Biz aynı talebi yani aşkın bir Tanrı'dan talep ettiğimiz tüm konuları bizim köydeki hemen köyün yanı başındaki Şeme Baba'dan da talep edebiliriz. Bir küçük tepedir, dağdır. Aynı şeyi bir su gözesinden de talep edebiliriz. O da kutsaldır ve öyle yaparız zaten. Bir yudum su içip sonra o sudan yüzümüze çarpıp ondan sonra ne deriz? Bizi hastalıklardan koru, değil mi? Yani hastalarımız şifa bulsun. Ele güne muhtaç olmayalım. Su, ey su, bunu bize, bunu yap, yap bunu bize. Değil mi yani? Çok ilginç. Yap bize. Yani şimdi bir aşkın Tanrı, yani evrenin, insanın, doğanın, dünyanın dışında bir yerde duruyor ve biz ondan bu talebimiz çok da fazla, çok da anlamlı olabilir. Olmazdı, tamam, olmazdı. Yani şimdi aynı şey dedim ya, bir su gözesinden bekliyorsak, bir ağaçtan bekliyorsak, bir ağaca çaput bağlayarak bekliyorsak, söz gelimi Hacı Bektaş Dergahı'nda Balım Sultan Türbesi'nin önünde bir ne var? Dut ağacı değil mi? Bir kara dut ağacı var. Kara dut ağacının dalları neredeyse kuruyacaktı. Neden? Dilek şeylerinden dolayı. Çaput mu diyelim, bez mi diyelim, bezlerinden dolayı. Herkes dileğini oraya asıyordu ve diyordu ki ey kara dut, ey kara dut, ey kara dut, hastalarımız şifa bulsun, borçlarımız eda bulsun, oğlan askerden gelsin, kız gelin gitsin gibi, değil mi? Alevi'nin duası, tırnak içinde duası, beklentisi ne kadar sade ya, ne kadar basit yani, çok basit, yalın. Bugün şehirde bu şeyler değişti mi? Ne derler yani bu beklentiler, yani ne bileyim işte bir evimiz olsun, arabamız olsun falan mı? Böyle şeyden gidip diyelim ki Şeme Baba'dan, bilmem ziyaret anadan böyle şeyler istiyor muyuz? İstemiyoruz. O kadar da yüzsüz değiliz, yüzsüz değiliz. Yani ne yapabileceğini, ne yapması gerektiğini biliyoruz. Tamam mı? O yüzden yüzsüzlüğün de alemi yok diye düşünüyoruz sanıyorum sevgili arkadaşlar. O anlamda yani şimdi kutsalla ilişki meselesinde semah Dönüp hadi aşk için olsun güzel, yani seyir için olmasın güzel. Ama esas olarak şöyle söylemek istiyor galiba oradaki aşık, yönlendirir de biliyorsunuz. Yani mesela aşık, cem aşığı aslında bütün cemi yöneten kişidir de. Yani dede bir takım ritüelleri gerçekleştiriyor ama cemi yöneten aşıktır. Yani nerede hangi hizmet girecek, o hizmete hangi deyişler okunacak, o hizmetin gülbengi ne olacak, ondan sonra bir sonraki aşamada şu hepsini böyle bağlamasıyla yönlendirir. Hele semahları bir yani dikkatli dinlerseniz orijinal, özgün bir semahı dinlemenizi öneriyorum. Orada yönlendirme işinin çok daha böyle ritüelik hale geldiğini görürsünüz. Yani semahın bir yerinde eğlen dur diyor, işte sallan dur, yani dur artık diyor. İşte tekrar yönlendiriyor, tekrar hareket etmesini sağlıyor falan. Dikkatli dinleyin. Mesela bir semahı bu bir de bu gözle, yani aşığın, ama gerçek bir aşık olsun, yani cem aşığı, onun talimatlarıyla dinlerseniz çok daha şey alırsınız. Haz diyelim, haz alırsınız, tamam mı? Haz alacağınıza inanıyorum.